Evet sayın dostlarımız, böyle bir öğrenci yurduna yerleştirildik akşam. Saat 3 gibi sabah kalktık. Burada işte bir lavabomuz, banyomuz var. Lavabomuz var çok şükür. Burada bir soyunma kabinimiz var. Burada ders çalışma masalarımız var. İşte her türlü diş fırçasına dahil koymuşlar. Kettle'ımız falan koymuşlardı daha önce. Burada böyle bir şekilde ikinci odamız. Burada 4 kişilik odamız var. Tek kalıyoruz. Herkesi birbirine yaklaştırmıyorlar. Bu şekilde burada bir buzdolabımız var. İşte böyle diğer yatakların üzerine şey olarak kullanıyoruz. İşte valizimiz falan. Burada çay setimiz var. Ondan sonra çayımız, şekerimiz, suyumuz, kettle'ımız, sabah kahvaltımız sağ olsun devletimiz. Zeytin, ekmek arası kaşar göndermiş. Allah razı olsun. Yani şartlar fena değil çok şükür. Dışarıda da herkes aynı şekilde birer kişilik odalarda kalıyor. Bu şekilde Kırklareli'nin üniversite yurdundayız. Kız öğrenci yurdunda. Bu şekilde saat akşam geç saatte geldik. İşte bu şekilde hayatımızda yeni bir, bu da böyle bir hayata ara vermiş olacağız. Bunda da böyle bir hayır diyoruz inşallah. Cenab-ı Allah inşallah sağlıkla, sıhhatle bir şeye bulaştırmadan inşallah bu süreci de geçirmemizi nasip eylesin. Hayat kolay değil işte yani, bir şeyler kazanırken bir şeyler de kaybediliyor bazen. Yapacak bir şey yok. Karantinaya almayacaklar diye çıktık Özbekistan'dan. Ama ve lakin şu anda son dakikada yayınlanan bir kararla <laughs> karantinaya alındık. Elinden gelen düğün bayram diyerek hayatımızı yaşamaya devam edeceğiz inşallah. Herkese hayırlı günler olsun inşallah.